Gül düşün, gülistan olursun. Hazreti Mevlana. İyilik yapan iyilik bulur. Atasözü. Her iyilik bir sadakadır. Hadis. İyilikten, güzellikten, nezaketten bahsedince akla ilk başkalarına yardım etmek gelir. Bazı örnekler verirsek, bir arkadaşına ve bir aile üyesine moral verici bir mesaj göndermek, gülümseyerek trafikte birine yol vermek, günlük rutinine kasıtlı olarak nezaket, kahkaha ve keyif anları eklemek, günde en az bir kez birini gülümsetmek için güzel bir söz söylemek, bir iş arkadaşına veya sevgiline iltifat etmek, bir süredir konuşmadığın bir aile üyesine ulaşmak, birine bir fincan kahve ısmarlamak. Bu biri arkadaşın, bir yabancı, hatta kendin olabilir. Ama ben bugün nezaketin başka yönlerinden de bahsetmek istiyorum. Birincisi, Brené Brown'un Liderlik Etmeye Cesaret Etmek kitabında bahsettiği bir kavram olan netlik naziktir, belirsizlik kabadır. Bu sözü ilk olarak 20 yıl önce 12 aşamada bağımlılıktan kurtulma toplantısında duyduğunu, ancak o sırada aşırı slogana maruz kaldığı için bir araştırmacı olarak çoğumuzun netlikten nasıl kaçındığımıza dair verileri görene kadar bir daha bunu düşünmediğini söyler. Aslında yaptığımız şey kaba ama adil değilken yaptığımız şeyin nazik olduğuna kendimizi inandırmaktır. İnsanları daha iyi hissettirmek için yarı gerçekler veya saçmalıklarla beslemek kabalıktır. Ki bu neredeyse her zaman kendimizi daha rahat hissettirmekle ilgilidir. Çok zor geldiği için bir meslektaşınızla beklentilerinizi netleştirmemek, ancak yine de onları sorumlu tutmak veya işi sizin beklediğiniz sürede teslim edemedikleri için suçlamak kabalıktır. Yüzlerine değil, arkalarından konuşmak kabalıktır. İkincisi genellikle unuttuğumuz öz şefkattir. Kristin Neff'in öz nezaket tanımı kendi kendine açıklayıcıdır. Acı çektiğimizde acımızı görmezden gelmek veya kendimizi öz eleştiriyle kırbaçlamak yerine başarısız olduğumuzda veya yetersiz hissettiğimizde kendimize karşı sıcak ve anlayışlı olmaktır. Basit bir görev olarak söylersek, kendinizle sevdiğiniz biriyle konuştuğunuz gibi konuşun. Çoğumuz başkalarına yapmaya asla düşünmediğimiz şekillerde kendimizi utandırır, küçümser ve eleştiririz. Cömertlikle düşünürsek kulağa şöyle geliyor. Kendime karşı cömert miydim? Öz şefkatim var mıydı? Kendimle nezaket ve saygıyla ve sevdiğim biri gibi mi konuştum? İşi batırdığımda kendime dönüp elinden gelenin en iyisini yaptın. O zaman eldeki verilerle yapabileceğini yaptın. Hadi şimdi düzeltelim. Her şey yoluna girecek mi dedin? Yoksa kendini sevmeyi atlayıp doğrudan kendini azarlamaya mı başladın?
Üçüncüsü ise iyilik yaptığında vücutta oksitosin hormonu salgılanır. Oksitosin bir kişinin hissettiği yoğun güvenlik duygusudur. Oksitosin almanın birçok yolu vardır. Sarılmak gibi fiziksel temas bunlardan biridir. Annenin çocuğunu dünyaya getirdiği o anda en yüksek dozda salgılanır ve bu anne çocuk arasındaki bağı sağlar. Bir başka yolu da başkalarına iyilik yapmaktır. Vücudumuz bize iyi hissettiren şeyleri yapmaya devam etmek ister. Peki ne işe yarar oksitosin hormonu? Bağımlılıklara karşı bizi korur. Bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Bizi daha sağlıklı yapar. Bu yüzden mutlu insanlar daha uzun yaşar. Çiftler daha uzun yaşar. Sorunları çözme yeteneğimizi arttırır. Yaratıcılığımızı arttırır. Bağımlılık yapmaz ama iyi hissettirir. Bu iyilik eylemi öyle mucizevi bir şeydir ki sadece eylemi yapanda değil, kendine iyilik yapılanda ve hatta bu eyleme şahit olanda bile salgılanır. Adsız alkolikler bu yüzden 11 adım yapsalar bile 12. adımı yapmazlarsa tekrar bağımlılığa geri döneceklerini bilirler. 12. adımda başka bir alkoliğe yardım etme taahhüdüdür. Başka birisine yardım etmek her zaman kazandırır. Birbirimize yardım ettikçe daha güvende hissederiz. Kendimizi daha çok ait hissederiz ve dışarıdaki tehlikelerle yüzleşmek için birlikte daha çok çalışırız. Amerikalı bir psikolog hastalarına başkalarına yardım etmeyi, başkalarının dertleriyle ilgilenmeyi tavsiye eder ve bu sayede hastalarının kendi dertlerini unuttuklarını ve kendilerini çok daha iyi hissettiklerini belirtir. Bugün nezaket hakkında konuşmak istedim. Çünkü 1998'den beri 13 Kasım Dünya İyilik Günü olarak kutlanıyor. Dünya İyilik Günü bize en önemli ve birleştirici insan ilkelerinden biri üzerine düşünme fırsatı sunuyor. Hem büyük hem de küçük iyiliklerin olumlu potansiyeline adanmış bir günde her türden insanı bir araya getiren bu önemli eylemi tanıtmaya ve yaymaya çalışalım. Kendimize nazik olmayı unutmadan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz.